Müşrikler söz verdiler. Müslüman olduklarını söylediler ama sözlerinde durmadılar. O zamanın müşrikleri sözlerinde durmadılar, bu zamanın müşrikleri de sözlerinde durmuyorlar. Müşriklerin hedefi İslam'ı yok etmektir. İslam'ı yıkmaktır. İslam'ı ortadan kaldırmaktır. İslam'a en büyük düşmanlığı yapan müşriklerdir. Hedefleri İslam'ı dünyadan kaldırmaktır. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme de aynı düşmanlıklarını sürdürmüşlerdir. Önce İslam'ı kaldırmak için, İslam'ın nurunu söndürmek için, İslam'ın yayılmasını önlemek için, İslam'ın ilerlemesini durdurmak için çalışmışlar, bakmışlar, görmüşler ama nedir? İslam yine de ilerliyor. Sonra ne yaptılar? Sonra Peygamber Efendimiz'in sallallahu aleyhi ve sellemin hakkında ileri geri konuştular. Peygamber'e iftira attılar. Onun deli olduğunu söylediler, sihirbaz olduğunu söylediler ve yalancı olduğunu söylediler. Ama bu da tutmadı. Çünkü insanlar Peygamberin nasıl bir peygamber olduğunu, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin nasıl bir insan olduğunu biliyorlardı. Ondan sonra Peygamberimize şöyle bir teklifte bulundular. Veya pazarlık yapmak istediler. Zannettiler ki Peygamberi parayla, dünya ile, kadınlarla satın alacaklarını tahmin ediyorlardı. Böyle zannediyorlardı, böyle bekliyorlardı. Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme dediler ki, ne kadar para istiyorsan, ne kadar mal mülk istiyorsan, hangi makamı istiyorsan, ve ne kadar kadın istiyorsan, bütün bunları biz sana sağlayacağız ama bir şartımız vardır. İslam'ı insanlara öğretmeyeceksin. İnsanlara İslam'ı anlatmayacaksın, tebliğ etmeyeceksin. Kendin yaşayacaksan yaşa. Ama İslam'dır, imandır, Kur'an'dır, bunları insanlara öğretmeyeceksin, anlatmayacaksın. İslam'ın reklamını yapmayacaksın, insanları İslam'a çağırmayacaksın. Ve ondan sonra bütün bu söylediklerimizi bir bir uygulayacağız. Her ne kadar para istiyorsan, ne kadar mal mülk istiyorsan, ne kadar servet istiyorsan, ne kadar kadın istiyorsan, evet hepsini vermeye hazırız dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu teklifi de reddetti. Sonra Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme işkence yapmaya başladılar. Peygamberimizi öldürmek istediler. Peygamberimizi boğmak istediler. Peygamberimize işkence yapmaya başladılar. Ama yine de İslam hareketini durduramadılar. İslam'ın ilerlemesini durduramadılar.